Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vehicle Legends oynayacağız Roblox'ta. Ya bak daha demin kasmıyordum. Şimdi de kasıp rezil etme beni. Hadi hadi. Arka ya. Heh, tamam. Bu ne? Teleport. Ya. Yarış şeyim bu ya. Telefon kafayı yeme sakın. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım zaten. Oyunun son arabası bende var mıydı? Yumurtalar vardı. Yumurtalardan çıkardım ben buna. Opera ile oynuyor. Abu çıkmıştı galiba. Benim en hızlı arabam bu. BG'nizi buna geçiyorum arkadaşlar. Dönmüyor ki ya. Bas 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 bas. Lan hayır hayır. Çok hızlı araba. Arabam çok hızlı olduğu için. Arkadaşlar 586 kilometre hızım var galiba. Ya kasma telefon. Bak video çekme yeri bal gibi şu an. Hiç kasmıyor. Hayır kasma. Dur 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 dur. Döndük. Hadi şurada. Bir şey mi çarptım ben? Lan lan hayır. İnternet kötü olduğu için tam iyi şey olmamış ya. Çarpmışım. Dön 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 dön. Ana. Ana. Bas bas bas. Ay, burnum gitti ya. Ay. Boğazım. Arkadaşlar turboya basarsam telefon kafayı yiyecek. Yavaşlayalım biraz da. Yoksa görürsünüz neden hızlı olduğunu. <laughs> No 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 no. Ya telefon. Telefon çok ısındı şu an. Uf. Birazcık mola verelim şurada. Videonun yarısı kasmayla geçecek galiba. Hayır. Hayır. Siz bu arabanın tam hızını görmediniz arkadaşlar. Telefon kasması. Görürsünüz son hızını ya. Çok güzel videolar geldi.
Ama bu telefonda da böyle videolar gelecek. Bazen bir günde 3 tane video gelmeyebilir. Belki bir tane, iki tane. Şimdi aklıma geldi o da. Bu arada 582 olmuşuz. Yukarıda hız. Hayır, yavaşla. Yavaşla çabuk. Çabuk ha. Punka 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 punga punka punka punga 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 punka see you no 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 no. Ay ay ay. Şarkısı gelmedi. No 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 no. Bas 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 bas. Lan bas. Bas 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 bas. O kendine gelsin, telefon çok ısındı. Az bekleyin arkadaşlar. Of, yere koyayım telefonu. Arkadaşlar elimden alamıyorum, çok fena şey oldu. Bekleyin az. Oo. Tekrar geldik arkadaşlar. Telefon çok fena ısındı. Of. Tam 5 dakikadır galiba şey. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bir RG Raz'la Brookhaven oynadık. Çok güzeldi. <laughs> Bir tane film çekiyorduk ama neydi? Heh, başlıyor. Buralarda hazır olacaksın. Leverage. Ona. Bas. Ne oldu? Bitmedi mi? Heh? Kaç lira geldi? Ha, çok az geldi galiba. O ay ay ay. O hayır. Hayır. Geçtim galiba. Kim yendi? Ya hayır ya. Ben de onunla yarış yapmam. Lütfen.
Hayır, olamaz böyle bir şey. Hayır. Punka, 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 punka. Punka, siyona, siyona. Yanlış. Na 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 na. Aa, telefon açıldı biraz. Tamam. Gerçek hızım tünelde bitiyor. <laughs> Telefon kasıyor tünele girince. Nane hayır, suya gireriz oradan. Şuradaki şeyden atlamak istiyorum ben, var mı? Ya hayır. Oy, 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 dön, dön, dön. Hadi döndü. Ama çarparak döndü ya. Punka punka punka. Hayır. Arkadaşlar telefon çok şey olduğu için arkadaşlar bir yıllık değil, daha bu yıl alındı telefon, onun için. Komple arabayla mı gezeceğiz bugün ya? Evet galiba. Yarış yerine gidelim. Yarış yaptık ama çok az. Şu kum yaparız, kum kum. Ya da yok. Hala ondan devam edelim. Hayır, hayır, hayır. Oo. Artık biliyorum buradan sonra. Arkadaşlar videoyu seviyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hızlı büyüyoruz bu arada. Ay. Ama RG Tomar bizden daha hızlı büyüyor. Aramıza yeni geldi o da RG'ler. Hadi be. Basit bizi tutmaz. Şu ortaya buradan geçebiliyor. Geçir. Ya. Bas bas bas. Oh, hadi. Kaç saniye lazım? Bak yanıma birisi gelirse bu arada hiç yarış yapmam.
Bu kum şeyi çok güzel bana göre. Ay, nereden gidiyoruz? Ya şu şeyi koymayın arkadaşım bana, ben göremiyorum. Punka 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 siya not siya not ah not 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 siya not not not. Hadi yes, tamam. Bas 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 bas. Ay ay, geçemedim. Hayır. Olamaz böyle bir şey. Hayır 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 hayır. Oğlum bir de şey ya. Diğerine geçecektik. Arkadaşlar <laughs> 11 dakika olur ya da 12 dakika olur. <laughs> Bu yarışı bitirmem. Hadi sür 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 sür. Ya neyi geçtim? Neyi geçtim ya? 2017 opera bu. Ana o kadar fazla sürmedi. Neyse. Birazcık daha, çok az daha sürelim. Ultra mega az sürelim. O şeye gidelim. Videomuzu sonlandıralım orada. Hemen geldik zaten. Hayır hayır, sakın girme hiçbirine. Aferin. Dur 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 dur. Oh. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.